Emice Gaming'in sırlarla dolu PUBG dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Welcome to Emice'nin YouTube videoları. 8100 tane UC'miz var abi. Arabayı açabiliyor muyuz acaba ya? Abi bak Discord'dayız. İsteyen gelebilir bak, sohbet birdeyiz. Yani ayrı gayrı yok. Şimdi bir 30 atayım mı buna?
Bir atarım tabii, mecbur atacaksın.
Mecbur atacağız canım.
Başka bir şeyin yok.
Ne geldi? Hop.
Bir geldi.
Bir geldi.
Başarılı, güzel. Devam et gitsin işte. Aynen temkinli işte.
Temkinli hızlı.
Hı hı. O iyi iyi 30 neymiş?
Onu
Hadi olmadı. Bu seri atacak bak ileri. Atacak mı? Atmayacak. Bir daha hakkın var.
atmadı.
Atmadı. Şimdi ileri atacak.
3'e hatta.
Şimdi ileri atacak.
Evet 9'a geldik. Aa bundan sonra aa katlıyor.
Katlıyor tabii canım. Sonlara gelince var ya 5000, 7000 UC falan alıyor sonlarda.
Sıçtık o zaman. Bir normal hızlandırayım mı bunu şimdi?
Tabii canım, temkinli hızdan deyip demeyeceksin abi.
Abi onu normalde yapmayacaktın da bir de yapacaktın onu.
Şimdi yaparım abi, ne olacak? Hadi oğlum 7'de kalk. A 3.
Oo,
3 iyi oldu. İyi oldu. Bir sefer de at. Çok iyi. Bir sefer de attı.
500.
Kanka elim varmıyor lan. 500 mü çakılır mı?
Abi şimdi takılman lazım. 1500 UC eğer şey olsa atlarsın da. Şuradan bir 3 atlasak PUBG Mobile. Hadi bakayım, elinden sağlık. Şimdiden teşekkürümüzü yapıyoruz.
Direkt 5. Direkt 5'e geçiyor. İçime doldu abi.
Basayım mı?
Direkt 5'e, direkt 5'e atacak.
Bas abi.
Temkinli mi?
Temkinli.
Temkinli yapma abi.
Hı hı. Abi
Hızlan.
Ha temkinli, pardon pardon.
mecbur bak.
Hızdan yapma pardon.
Temkinli. Ya
Hadi bakayım.
Temkinli.
Oo 4.
temkinli de hak veriyor. Attı lan. Allah'ını seveyim.
Ah, PUBG Mobile teşekkür ederiz.
Abi 1000 UC vereceğiz ha bak. <laughs>
<chuckles>
Şimdi abi şimdi bir 6'ya attım bizi, tamam PUBG Mobile. Hemen gidiyorum banyomu yapıyorum PUBG Mobile. Hadi bakayım.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Direkt 7'ye aldı bu ya.
Emice kesinlikle yanlış geleceğini.
Ne yapayım abi?
Direkt 7'ye aldın abi sen.
Öyle mi yapıyorum? Temkinli mi?
Hadi.
Çakayım mı temkinli?
Aynen. Tabii abi temkinli, bu saatten sonra hızlı olmaz yani.
Temkinli.
Temkinli hep abi.
Hadi oğlum.
7 vermedi lan. Neyse, başarısız olmadı.
Ha, bak PUBG Mobile bu olmadı.
Abi aynen.
Hadi bakayım. Yaptın onu abi.
Bir 1000 UC daha yiyecek gayri.
Yaptın onu.
İkinci hak atmadı be. Bu sefer garanti atıyor. Temkinli.
Hadi 2 atıyor şimdi.
Bir zahmet atsın ya.
2 atıyor 2. Hadi yaptın onu PUBG Mobile.
Chat.
Direkt 6'da. Direkt 6'da abi. Abi hızdan yapma zaten. Şu 3 hakkını alamıyorsun hızdan yaparsan.
Aldım mı diyorsun hemşerim ya? Panik oldum şimdi ha.
Şu anda mecbur atacak. Bir tane var ya öyle de böyle kesin atacak yani. Garanti atacak da. Biz diyoruz ki ben diyorum ki 6'ya direkt geçiyor.
Hızlanayım mı?
Temkinli hızdan aynen. Bas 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 zaten mecbur atacak ama 6'da direkt 6'da.
Chat aldım onu bak izle. Hop geliyor. Hadi ananı avradını.
Abi ben biliyorum.
Abi 5800 yok ama.
Okudum üfledim. 6 dedim.
<chuckles> İşte o sıkıntı.
Sıkıntı orada.
<chuckles> Abi sen şu anda var ya bak 816, 24, 5, 10, 15, 15, 17.400 para UC'n olması lazım şu anda senin toplamda 7'yi alman için.
<laughs>
Abi şey yapalım.
Ama şansın yaver gider de tek tek atarsa alırsa iyi olur. Ama yani şu anda toplamda 10, 15, 15.700 UC lazım.
Yani şansın,
Sen söyle. 7'yi alabilmek için yani. Aracın bir tanesini alabilmek için.
şansın olursa 2 atarsa 8 alırsın yani.
Bu da var.
Şimdi abi hesapta var. Kaç alabiliyoruz? 1800 UC alabiliyor muyuz? Kaç paramız var lan bizim? 191 TL var hesapta. 91 TL kaç UC alabiliyoruz?
Kaç alıyorsun? 2200 falan alabilirsin.
1700 alman lazım abi.
Kanka iki başarısız diyorsun da iki başarısız da 5800, 5800, 10.000, 11.600.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Yani bir 1000 lira.
Emice istersen yani bunu böyle de bırakabilirsin. Sonra yatırıp devam da edebilirsin.
Vallahi mı?
Evet abi.
Tabii.
Abi ben de
Ama şu şeyi bir hızlandırak ya.
Evet.
Nedir onun adı temkinli. Bir 1800 daha yatır abi.
Sıkışmazsa yani sonra da ekleyip de yapabilirsin yani. Onun için söyledim.
vay anasını ya. Ananı avradını.
Abi paran yattığı zaman da devam edebilirsin yani. Zorlamıyorsun.
Çok acı şimdi var da.
Ama bir şey değil mi?
Dur bakayım ben.
4K'ya işte biz de 6'ya kadar gittik. Şimdi 1K yüklediğimiz zaman 1K yetiyor mu? Yetiyor.
Yetmiyor abi. 3 sefer bak şöyle düşün bak. Hani 3. seferinde geçebildiğini düşün. O da ne yapıyor? 5800 yani 15.000 816 24 17.400 yapıyor. Bu 17.400 UC'si yani ile garanti geçiyor. Yani o düşün.
Emice bu renk senin istediğin renkliyi almak sıkıntı ya.
Ya o renkli alabilmek için zaten bir tane 7'ye attıktan sonra o zaman 7200 UC istiyor.
Bak bir de hani 8'i aldığın zaman 8'de 2 tane veriyor. Bir daha 7'ye gelmen gerekiyor.
Yani aldayım mı buna?
Emice. Yani bak yani 8'den 2 tane daha alırsan başa dönüp bir daha uca yatırıp 7'ye gelmen lazım. Ama 7'ye geldiğin zaman bir tane alıp da bir taneyle ya siyahı ya da beyaz alabilirsin.
Ne diyeceğim abi birazdan?
Yani renkli çok sıkıntı Emice ya.
Ya renkli de bunda kaç tane istiyor?
Ya renkli 8 alıyorsun da.
Renkli almada ödüller al desek
3 tane istiyor.
3 tane. Burada kaç tane veriyor bize?
Ama yani 8'de 2 tane veriyor.
Yo, deneyeceğiz deneyeceğiz arkadaşlar.
7'de 1
Pes etmek yok ya. Şu kod bir düşsün.
Emice 7'de 1 8'de 2 tane veriyor.
7'de 1 8.
8'de 2 tane ama 8'deki mesela 8'e çıktın. O 2 taneyi aldın ya.
Hı hı.
Başa dön en başa dönüp bir daha 7'ye gelip de hani 7'deki bir taneyi de alıp da öyle alabiliyorsun o arabayı.
Beyaz güzel bence. Toprağım sen beyaz, beyaz güzel dersin de ben almam ya. Rahat ol. Birazdan Kadir emice seçti bez yatır.
Emice 7'yi alırsan direkt beyazı ya da siyah alabiliyorsun. Bence hiç renkliye gitme. Çok alır yani.
400 yatır al. Toprağım basıyorum bak. Böyle bir müzik verelim. Toprağım geliyor.
Hadi be.
Emice bu el
PUBG Mobile. Verdin şunu. Verdin şunu PUBG Mobile. Hadi bak.
bir de 2 verirsen var ya PUBG Mobile.
Emice.
Bir 5000 istiyor şu anda bir tane alabilmek için.
Kanka garanti hızlan var şimdi. Hızlan desem mecbur atlayacak oraya.
Yani mecbur mecbur atlayacak canım.
Atlamıyor.
Mecbur atlayacak buraya.
Hızlan dedim mi abi şansa bırakıyorsun işini.
Ya hızlan dediğim o garanti dolmuyor emmi. O 3 tane dolmuyor. O garantiyi yapamıyorsun yani.
Ne totemi yapayım kızım?
Totem mi kaldı?
Animasyonu geç diyor, yapıştır diyor, gelsin diyor da aga be ya aga be değil mi? Gördünüz mü aga be?
Abi ne oldu, abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu?
Müziği kapa diyor, bismillahı de.
Bismillahirrahmanirrahim ne diyor?
Allah seni, sanki camiye giriyoruz. Laz yükle tabi 8100 ucu toprağına. Basalım. <laughs> O da oradan şey elmas atıyor ama. <laughs> Ha.
<laughs> Emice. Yani 2 atıp da 8'e çıkarsa hem Toros'a hem de şeye de alabilirsin bak neydi? 2 tane birerden.
Kanka.
Öyle de mantıklı oluyor yani. Yani tek arabayı alacağına mesela o renkliyi almaya çalışacağına. Yani iki tane veriyor ya.
Hı.
Bir tanesiyle bu Mahindra, diğeriyle de Toros alırsın. Birini beyaz birini siyah alırsın gibi düşünebilirsin. Öyle de mantıklı. Yani bir arabaya mesela renkli almak için 20 bin UC yatıracağını örnek veriyorum.
Hı.
8'e çıktığın zaman ikisini alırsın.
Hı.
Öyle de çok mantıklı.
Buraya kadar geldin abi, aç bir daha bence. Abi hadi totem yapıyoruz. Şu yoncaları falan, elmasları, zartları, zurtları çete bir ateşleyin abi de en kötü ay sonunu kurtaralım bari. <laughs> Sanki araba alıyoruz lan. 8008 oğlum, 24.000 harcadık ha neredeyse. Uca de çok pahalanmış lan. Bu ne ha? Arsa mı alıyoruz?
Emice hangi siteden alıyorsun?
Ne kadar abi?
Ha?
Hangi siteden alıyorsun?
Bino Game'den.
300 UC kaç var orada? 325, 325, 400, 600 olsun. Bir fiyat versene bana.
Abi geldi bak, 9000 daha geldi. Teşekkür ederim yoncalar için arkadaşlar. Hoş geldin. Aylık yarın yatıyor. Sözüm olsun 5K. Sözünü aldım bak, bir yere kaybolursa sıçtım pazarına. 5K'yı koyduk cebe. O 5K'ya gelmiyorsun oğlum, seni Kalkandere'de bulup.
Abi oyundan almak <laughs> oyundan almak daha avantajlı değil mi ya UC'yi?
Direkt 7'ye atlayalım.
Ne?
Oyunda Android'de ucuz değil mi?
Yo yine aynı ya. Android'de kaç para şu anda arkadaşlar? Chat.
Bakıyorum abi ben.
Aynı Emice aynı.
700 bir şey, 700 bir şeydi ama. Abi Android'de 690.
Chat geliyor chat.
Direkt 8 atlayak abi.
Tamam hadi basıyorum.
Doğru.
2 atlar mı chat?
Abi şansın bol olsun ne diyelim.
Abi direkt 8'de ya.
Aynen abi.
Direkt 8'de.
Geliyor chat. İyi izle bak. Hop. O 7 ya. Ananı avradını seni.
Hadi.
Alayım mı bunu, ne yapayım?
Valla gerilerini işte
McLaren'ı mı alacaksın abi?
Ha?
3 tane 7 7200 aldım. 3 tane direkt ikisini birden almak istiyorsan. Ya işte karar senin değil mi?
Abi garantisi yok işte daha. Garantisi yok yani.
7 10 7 14 20.
Abi bence bunu al ya.
Yok yok.
Başka şans yok.
Bir tane verdi bana mı?
Aynen.
Bir tane verecek zaten canım.
Evet bir tane veriyor zaten abi.
Bir tane yetiyor mu ki?
Bir tane
Ya bir tane sadece bir araba alabiliyorum bununla.
Tamam bir araba yeter bize ya. Beyler yani bokunu çıkarmayın oğlum. 3000 lira para bastık amına koyayım.
beyaz çok iyi ya.
Aylık gitti.
Alayım mı bunu? Sonra mı alayım ne diyeyim?
Al al abi ya.
Yok al da.
Sona erecek falan diyor.
Tamam işte Soner diyorum.
Tamam aldım.
Şimdi abi temkinliyle belki yine şey yaparız.
Arkadaşlar hangisi, beyaz mı siyah mı?
Beyaz abi.
Beyaz.
Beyaz mı diyorsunuz?
Siyah da çok cazibeli de beyaz güzel ya.
Abi hani oyunda zaten siyah renk çok var ya.
Ama şimdi sen Toros'u mu alacaksın, McLaren'i mi alacaksın emmi?
Abi Toros'umuz var bizim. McLaren ama iki kişilik. Ne diyeyim?
McLaren'in var mı?
Yok.
McLaren var mı bizde?
McLaren yok bizde abi. Ama Tesla'mız var Toros'ta.
Abi Tesla var abi, o zaman sen McLaren al ya.
Beyaz,
Aynen abi.
Bence de abi.
Yani Tesla'mız var.
beyaz mı siyah mı chat? Asıl.
Beyaz iyi abi bence ya. Jantlar mantlar bence.
Abi ben de beyazdan yanayım ya.
Oylama yapalım aynen. Chat.
Oyundaki herkeste siyah var. Beyaz bence daha güzel duruyor da. Bir oylama yap bakayım Emice.
Bir dakikalık oylama geliyor abi. Oo.
Ben oyumu kullandım.
Ben oyumu kullanırken bir mi dedi? Aynen. Siyah dedi.
Ya siyah dedim lan. Lan siyah dedim yanlışlıkla.
Abi siyah demişsin.
Abi yanlışlıkla siyah dedim. Ben bir şey Allah belanı vermesin. Ben iki diyecektim buna.
İyi, beyaz öne geçti. Sakın bir daha bire basma.
<laughs> Abi yanlışlıkla bastım. <laughs> Bastın ikiye gençler.
Abi geldi. Beyaz geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Aha geri düştü.
Bam.
17 saniye. İyi çıktı çıktı. Lan bir tane daha atıyor muyum abi? İki de var mı?
Beyaz bir Tesla'mız oldu.
Emice hayırlı
Bunu kaydedelim abi. Tamam, süper. Cihaza kaydettik.
hayırlı uğurlu olsun emice.
Eyvallah beyler.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Abi birine göndereyim mi bir tane?
Emmi Kehribar yazıyor orada bak.
<laughs>
<laughs>
Emice Vortex yazıyor oradan.
Teşekkür ederim chat. Ben beyaz aldım diyor. Abi beyaz bence de cazip geldi beyaz. Hadi bunu bir kullanalım mı abi?
Aynen.
Kullanalım abi. Sen aracı kullan da.
Şimdi
Discord'dan yayını kapatalım mı?
Elvan tabii.
aynen abi oyuna geçelim.
Geçelim abi.
Burada Tesla'mız var. Ha, McLaren'a niye gelmedi bu? Ha, burada McLaren canım ya, biz nereye girdik? Kapılarını da açıp kapatabiliyorum ha. Chat.
Biz oyundayız abi.
Ses McLaren daha iyi. Aynen, ses olarak McLaren daha iyiymiş. Ben de izledim bugün bir ufak yayıncılardan da.
Başlatıyorum.
Aynen başlat abi. Bir şu McLaren'ı bir kullanalım bakalım nasıl bir şey. Evet abi, PUBG Mobile'de McLaren açtık. Güzel bir araba açtık. Beyaz bir arabamız var artık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.